Merhaba arkadaşlar bugün bizim şekilde kendi Skyblock oynuyoruz. İşte kendi adamıza, işte kendi adamıza adamı gezdireceğim. Burada işte şeyler, bir şeyler var işte, siz adam falan girince görürsünüz onları. Onları okumayacağım. Açılmıyor. Lan yine oy. İşte oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girince böyle şeyler olabiliyor. Ve en iyisi bir tekrar bir şey yapsam iyi olur. Bu videoyu bir sileceğim. Şöyle bir şimdi bakalım. Olmuyor lan harbi. Şimdi ne olacak şimdi? Evet, şimdi düşüneyim bakayım ne olacak. Hiçbir şey olamaz ki. Lan. Hayır. Videonun başlığını buldum. Videonun başlığı "Sakın buna girme yoksa pişman olursun" gibi bir şey diyeceğim. Zaten pek bir kimsenin gireceğini sanmıyorum. O yüzden şimdi ben bir çıkıyorum, oyun bug'a girdi. Bıktık. Evet.